Babatorik.
Premier Ligi'nin 3. haftasında Newcastle Aston Villa'yı konuk edecek. Newcastle Alan Pardew'da geçen sene yaşadığı yüksek performansı bu sene de devam ettirmek istiyor. İlk maçta kendi sahasında Tottenham'ı yendi. 3 senedir kazanamadığı bir fikstürü kazandı. İkinci haftada Londra'da Chelsea'ye 2-0 yenildi ama kötü gözükmedi futbol olarak. Dolayısıyla Aston Villa maçına da yine sahasında St. James Park'ta olduğu için biraz daha favori olarak çıkıyor. Aston Villa ise ilk puanını almak istiyor artık bu maçta. İki maçı da kaybetti. İlk maçta West Ham'a yenilmişti 1-0. O bir sürpriz olarak nitelendi. İkinci maçta kendi sahasında Everton'a 3-1 ve oyuna hiç yaklaşamadan yenildi, öyle diyelim. Dolayısıyla bu maça çıkarken onların tek amacı bir puan alarak ligin hesabı açabilmek. Aston Villa'nın geçen sene küme düşmekten zor kurtulduğunu, 2 puanla kurtulduğunu söyleyelim yeniden. Bu sene tabii yeni hocaları Lambert'la birazcık yavaş bir başlangıç oldu en hafif deyimiyle. Aston Villa'lı taraftarlar gerçekten de şikayetçiler ve gerçekten de bu karşılaşma çok ama çok önemli Lambert için de futbolcular için de. Geçen seneki karşılaşma St. James Park'ta Newcastle'ın 2-1'lik galibiyetiyle sona ermişti. Dolayısıyla Aston Villa'nın bu karşılaşmadaki asıl hedefinin bir puan olacağını ben düşünüyorum. Geçen seneki oyunlarına yakın defansif bir oyun oynayacaklarını düşünüyorum. Öyle oynadıkları zaman da kırılması zor bir takım aslında. Newcastle zorlanacak ama kazanacak az farklı diye düşünüyorum. Hem bir hem de alt oynamanızı tavsiye ederim.
Babatorik.